Avrupa Ortak Dil Kriterlerine uyumlu eğitim sistemi. Tamamı alanında uzman akademisyen eğitmen kadrosu. Maksimum 15 kişilik sınıflar. Akıllı tahta ve projeksiyon sistemiyle donatılmış interaktif sınıflar. Uluslararası geçerliliği olan sertifikalar. Konuşma, dil bilgisi ve sinema kulübü etkinlikleri. Sinema ve konferans salonu. İstanbul Dil Merkezi, gücünü, akademik birikimi ve profesyonel yaklaşımıyla sürekli yeniliklere açık, gelişim odaklı bir süreç izlemesinden almaktadır. Yabancı dil öğretiminde kültürler arasılık, etkileşim odaklılık ve bilgi teknolojilerinin etkili kullanımı, Dil Merkezi'nin yabancı dil eğitiminde temel aldığı anahtar kavramlar olmaktadır. Dil eğitimi niteliğinin yüksek tutulması, eğitmenlerinin kendilerini sürekli yenileme ve yenilikleri öğretim süreci ve yaklaşımına entegre etmeleriyle desteklenmektedir. Çeşitli alan, kurum ve kuruluşlarla yakın ilişkiler geliştirmeyi amaçlayan Dil Merkezi, öğretim kadrosuna yönelik gelişim seminerleriyle nitelikli eğitimci yetiştirmeyi önceliğine almaktadır. Dil Merkezi öğrencileri ayırdıkları zaman ve ücretin karşılığında sadece sınıf içi ders etkinliklerine katılmayıp, Dil Merkezi'nin sunmuş olduğu kütüphane hizmetleri, internet erişimi, öğrencilere destek programları, konuşma, dil bilgisi, sinema, kişisel gelişim kulüp çalışmaları, uzman eğitim danışmanlığı başta olmak üzere geniş bir yelpazede eğitim hizmeti almaktadır. Dil Merkezi yabancılar için Türk kurslarının yanı sıra İngilizce, Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Arapça, Rusça gibi dillerde sınıflar açmakta, KPDS, ÜDS, TOEFL ve benzeri sınavlara hazırlık kursları düzenlemektedir. Yoğunlaştırılmış sınıflar, özel grup çalışmaları, çocuklara yabancı dil eğitimi, kurumlar arası projeler ve çalışmalar Dil Merkezi'nin dinamik kadrosuyla gerçekleştirilmekte. Ayrıca yurt dışındaki üniversitelerde dil okullarıyla işbirliği yapılmaktadır. İstanbul Üniversitesi Dil Merkezi kurslarının temel hedefi öğrenme, yöntem ve ortamlarını üniversitemizin genel vizyonuna ve uluslararası niteliklere paralel biçimde geliştirmek ve öğrencilerimize en çağdaş teknik, yöntem ve yaklaşımlarla yabancı dil öğrenme fırsatı sunarak kendi öğrenme stratejilerini geliştirme imkanı sağlamaktır. Dil Merkezi kursları eğitim sürecinde teorik eğitimi uygulama eğitimi ile birleştirerek katılımcıların gerekli olan yabancı dil bilgi ve becerilerini kazandırmayı amaçlamaktadır. www.istanbul.edu.tr/dilmer.